Bugün evdeki ustalara menemen yapıyorum. Sabah erkenden işe başladıkları için onlara güzel bir sofra hazırlamak istedim. Öncelikle domatesleri ve biberleri pişirdim.
Ustanın Menemen Çabata ile İmtihanı adlı çalışma.
Daha sonra kabuklarını aldım. Birazcık baharatlandırıp şeker ekledim. Ben menemeni soğansız yapıyorum. Yumurtaları da ekledikten sonra menemen ekmeksiz yenmeyeceği için yanına çabata ekmeği hazırladım.
Ustam ek gıdaya başlamış.
Bana göre bu ikili çok yakışıyor. Hamuru 6 parçaya bölüp bir 15 dakika kadar pişirdim. Avokadoyu ortadan ikiye böldüm ve dikkatlice ince ince kesmeye başladım. Ekmeğin üzerine sürebilmeleri için yenilebilir çiçeklerle krem peynirlerini hazırladım. İçine ise somon füme koymak istedim.
Zenginin fakire zulmü olarak izledim.
Fakat hindi füme tercih ettiler. Krem peynirimi dikkatlice streçin içine sardım ve buzdolabında beklettim. İnce kestiğim avokadodan bir kenar yapıp içine menemeni koydum ve semizotu ile süsledim.
Usta artık bale yapıyor.
Ve artık kahvaltı sofrasını hazırlamaya başladım. Çaysız yapamadıklarını bildiğim için sabah demlediğim çayını koydum ve sofram hazırdı. Uzun süre tadilat yaptırmış biri olarak ustaların ne kadar emek harcadığını yakından gördüm.
Usta karnım doysun diye krem peynirin yarısını ekmeğe sürmüş.
Bu vesileyle Ömer Usta'ya da teşekkür ederim.